Arkadaşlar merhaba. Bu uygulamada sizlere TrackBar kullanarak bir text box'ın içindeki yazının boyutunu değiştirmeyi göstereceğim. TrackBar denetimi belli bir aralıktan veri seçmek için kullanılan bir denetimdir. Genellikle ses ayarları, işte renk, parlaklık ayarı gibi ayarlarda kullanılır. Ben burada TextBox içindeki fontun boyutunu değiştirmek için kullanacağım. İlk olarak bir tane TrackBar nesnesi atıyorum. Toolbox'a geldim. Track yazarak bir tane TrackBar nesnesi bıraktım. Şöyle biraz da genişletelim. Ardından bir tane de TextBox denetimi atıyorum. Bu arada bunların varsayılan isimleri TrackBar'ın TrackBar 1 olarak görünüyor. Buna dikkat ederseniz. TextBox'ın da TextBox 1 olarak görünüyor. Onu da isterseniz name'inden değiştirebilirsiniz. TrackBar'ın minimum ve maksimum değerlerini ister buradan değiştirin, İsterseniz form node'da benim gibi çift tıklayarak formun üzerine çift tıklayarak form node'dan değiştirebilirsiniz. TrackBar'ın varsayılan ismi TrackBar 1'di. TrackBar 1 nokta min yazarak minimum değerini veriyorum. Ben burada 6 minimum değerini veriyorum. TrackBar 1 nokta maksimum değerini de 50 olarak ayarlıyorum. Yani 6 ile 50 arasında olsun. Ayrıca TextBox 1 içindeki text'in içindeki yazıyı da ayrıca ne yapalım? Merhaba dünya olarak ayarlıyorum. Ardından forma tekrar gelip TrackBar'ın scroll olayına, yani bunun için çift tıklıyorum TrackBar'ın üzerine. TrackBar scroll olayında da TrackBar'ın içerisindeki değeri, yani TrackBar'ın şu an hareket ettiğindeki değeri value'da tutuluyor. Value değerini int font size adında bir değişkene kaydediyorum. TrackBar 1 nokta value font size adında bir değişkene kaydedildi. Ardından TextBox 1'in font özelliğine yeni bir font tanımlıyorum. New font, ki bunu ata olarak, yani stil, tamamen tüm stilleri TextBox 1'in stilleri olarak kabul etsin. TextBox 1 nokta font nokta family olarak ayarladım. Ardından yeni değer olarak da font size'ı verdim. Bu eski fontları alacak, ekstradan üzerine font size'ı uygulayacak. Bakalım nasıl bir durum söz konusu olacak. TrackBar'ı hareket ettirdiğim zaman şuradaki kodların çalışması gerekiyor. TrackBar'ı hareket ettiriyorum ve 7'den 6'dan başlayıp 50'ye kadar fontlarım değişiyor. Basit bir uygulama. Dediğim gibi ses, ışık veya bir renk ayarı için kullanabilirsiniz.